Bakalım biz orta tesisleri geçtik ya şekilde. Tek şerit zaten bu tarafta nasıl tamam.
Vallahi hiç de iyi gitmiyor abi.
Kaç saat oldu?
Bu üçüncü kurşun gene üç saat elli dokuz dakika oldu.
Bekleyeceğiz biraz. Yollar açana kadar bekleyeceğiz.
Abi bekleyeceğiz de şimdi benim anlamadığım nokta, biz burada on on iki saattir bekliyoruz yani parklarda. Burada gelen gidiyor, gelen gidiyor. Giden nereye gidiyor ben onu anlamadım.
Açıyorlar. Zaten açıyorlar. Evet arkadaşlar, dün geceden beri artarak devam eden kar yağışı neticesinde gördüğünüz gibi e, bizim de bu Ankara İstanbul güzergahımız hem T E M hem de eski yol iki tarafta da e, yer yer aksamalar söz konusu oluyor. Hem Bolu tarafında hem de bizim bu tüneller tarafında e, özellikle büyük araçların yolda e, kayması sonucu yolların kapanmasına neden oluyor. Bundan dolayı biz buradan e, tüm kamyoncu arkadaşlarımıza sesleniyorum. Mümkün olduğunca e, yolun açılmasını bekleyin. İlgili arkadaşların e, talimatları doğrultusunda, onların yönlendirmeleri doğrultusunda lütfen yola çıkalım. Ve bizim trafikçi arkadaşlarımızın e, kurallarına mutlaka uyalım. E, arkadaşlar dün geceden beri e, dediğim gibi yoğun şekilde bu karla mücadele çalışmalarımız devam ediyor. Karayolları Bölge Müdürlerimiz hem İstanbul hem Ankara. Burada emniyet ve jandarma ve onlara bağlı tüm birimdeki arkadaşlarımız e, ciddi anlamda çalışıyorlar. Sırf vatandaşlarımız mağdur olmasın diye. E, elimizden gelen gayreti hep beraber gösteriyoruz. E, ben burada dediğim gibi arkadaşlar tüm yola çıkacak olan vatandaşlarımızı da uyarmak istiyorum. Bu yollar açılıncaya kadar eğer çok ciddi bir e, gereklilik yoksa lütfen e, ilgili arkadaşların e, yönlendirmeleri doğrultusunda trafiğe çıksınlar. Evet, burada bizim yüz on iki ekiplerimize e, gelen ihbarlar neticesinde ayrıca e, Kızılay'ımız bölgede on ekiple, beşi şu an Bolu tarafında, beşi de bu tarafta e, sıcak ve kumanya olmak üzere sıcak çay ve benzeri içecekler artı kumanya olmak üzere gerekli yardımda bulunmaya çalışıyorlar. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum.